Baktıysam şu gözlerim kör olsun. Ellerim tuttuysam şu ellerim kırılsın. Baktıysam aşkım dediysem dillerim kırılsın. Ben ondan başkasını sevmedim, sevemem de. Ben eller gibi değilim. Ben onu çok sevdim. O benim aşkım, o benim bir tanem, o benim değer verdiğim aşkımdır. Ama gitsin bakalım, nereye giderse gitsin. O benim canım. Git gülüm. Benden başkasına mutlu olursan eyvallah.
Bu dünyada param varsa, bu dünyada param varsa huzurum vardır. Arkadaşım vardır. Nasıl arkadaş biliyor musun? Yalancı arkadaş, paranı yiyen arkadaş. Senin paran var ya, onu yemek için çalışırlar. Yalan söylerler, arkandan konuşurlar, ikiyüzlülük yaparlar, dedikodunu yaparlar. Ama sana duyurmazlar. Sen hissetmezsin, sen bilmezsin. Paran varsa huzurun vardır. Eğer paran yoksa bir gün onlara sor. Senin nasıl bir hayatın var diye bir onlara sor. Paran varsa huzurun vardır. Paran varsa hayatın vardır. Paran varsa dünya senindir. Paran varsa hayat senindir. Gökteki yıldızlar gibi özgürsündür. Ama paran yoksa bir de gel ona sor. Nasıl kazanılıyor? Nasıl emek sarf ediliyor? Nasıl didiniliyor? Nasıl helal kazanılıyor? Bir de gel ona sor. Eğer paran yoksa yaşamak zordur. Ama şükretmemiz lazım. Şükredersek Yüce Allah'ımız bize verir. Yüce Allah'ımız bize kazandırır. Kolay verir. Yüce Allah'ımızın elinde büyüktür. Dua edelim, paramız olsun. Ama bizim insanlığımız bozulmaz. Allah'ımıza inanıyoruz ya, onun için bizim insanlığımız bozulmaz. Bazı insanlar bozuluyor kendisi, büyüyor, tanımıyor. Kim bunlar diye söylüyor ama kimler olduğunu bilmiyorlar. Yarın bir gün onlar da yoksul olacağını bilmiyorlar. Allah'ım verir ve alır. Bunu unutmayın. Paran varsa huzurun vardır. Paran varsa dünya senindir. Paran varsa hayat senindir. Eğer paran yoksa bir gün yaşamak zordur. Bir gün gel de ona sor. Paran varsa hayat senindir.
Mengen çok güzel bir yer. Eski Mengen, yeni Mengen. Ama şunu unutmayın, Mengen insanı değişmez. Mengen'in yemekleri nefistir. Mengen'in insanından sohbet etmek güzeldir. Mengen'in dağlarına çıkıp, ovalarına çıkıp, çimenlere basıp gezmek, toprağına elini alıp koklamak, inekleri sevmek, horozları sevmek çok güzeldir. Mengen'in insanları çok güzeldir. Sohbet etmek o kadar çok güzeldir ki Mengen insanı gibi yoktur. Mengen'in yemekleri nefistir. Mengen'in aşçısı vardır. Şu dünyada Mengen gibi insan var mıdır? Ama Bolu'nun insanı gibi, Mengen'in insanı gibi var mıdır? Bir de diyorlar ya, Bolu Gerede insanlık nerede? Bizim iç, içimizde be kardeşim. Bolu Gerede insanlık nerede demesinler. Biz onlara dalga geçiyoruz mu? Biz onlarla alaya geçiyoruz mu? Bizim memleketimizden neden alay geçiyor diye soruyoruz mu? Sormuyoruz. Mengen insanı gibi yoktur. Bolu Gerede, Mengen ve Mudurnu ve Göynük ve Seben ve Kıbrıscık çok güzel insanı vardı. Sohbet etmek, konuşmak, orada yemek yemek, orada yumurta pişirmek, orada bir lokma ekmek yemek o kadar güzeldir ki, sonra çay içip sohbet etmek o kadar nefis ki, o kadar güzel ki Bolu'nun insanı gibi yoktur. Bolu'nun insanı gibi sohbet etmek yoktur. Bolu'da yaşamıyorsa Bolu'nun insanı bilemezsin. Bolu'nun insanla sohbet nasıl edilir onu da bilemezsin. Ancak Bolu Gerede insanlık nerede diye söylersin. Ama bunu düşünmeden söylersin ama bir de gel de Bolulu'ya sor. Hani Bolu'nun gelini olacaktın? Hani benim eşim olacak, çocuklarımın annesi olacaktın? Evimin sultanı, prensim olacaktın. Çocuklarımın anası, gönlümün prensi, benim karım olacaktın. Beni kandırdın, gittin. Hani karım olacaktın? Hani çocuklarımın anası, benim prensim olacaktın. Biricik yuvamızın neşesi olacaktın. Olmadın, gittin. Git bakalım gülüm. Şimdi onlarla mutlu musun? Onlarla huzurlu musun? Sen onlarla huzurlu olmazsın müdürüm. Sen onlarla huzurlu olamazsın. Çünkü bensiz yaşayamazsın.
Ben acımı kimse bilmez. Sen de anlamazsın, bilir misin? Hani Bolu'nun gelini olacaktın? Beni neden kandırdın? Beni neden ağlattın? Beni neden hıçkıra hıçkıra ağlattın? Hani benim kendi karım olacaktın? Hani Bolu'nun gelini olacaktın? Sen kandırdın. Sen beni kandırdın be gülüm. Sen kandırıp çekip gittin. Git gülüm. Çocuklarımın anası olmadın. Evimin neşesi olmadın. Prensim olmadın. Ama sen hep beni ağlattın. Hep ışkıra ışkıra ağlattın. Düşündüm seni. Beni neden terk etti? Beni neden bıraktı? Beni neden istemiyor diye düşündüm. Ben de ağladım. Neden böyle yaptın diye sordum. Cevap bile de vermedin. Neden böylesin sen? Neden böyle oldun? Haf ya, dünya böyle mi? Hayat bu. Şu dünya bu. Sen Bolu'nun gelini olamadın. Sen benim prensim olamadın. Sen olacak çocuklarımın anası olamadın. Sen beni terk ettin. Sen beni bıraktın. Sen beni ellere bıraktın. Sen yalnızlığa ettin beni. Bırakıp gittin. Sen öldürdün beni. Çünkü neden biliyor musun? Eski Hakan yok artık. Eski Hakan'dan eser kalmadı. Sen öldürüp bıraktın. Sen terk ettin beni. Bolu'nun gelini olamadın. Çocuklarımın anası olamadın. Bıraktın beni. Bir başıma. Çaresiz bıraktın. Yüreğim kanıyor. Kalbim acıyor. Gözyaşlarım akıyor. Düşünüyorum. Çözemiyorum. Neden bıraktı? Neden terk etti diye. Ama çözemiyorum. Sen düşünüyor musun beni? Hatırlar mısın sevgimiz vardı? Hatırlar mısın bizim aşkımız vardı? Hatırlamazsın sen. Ama sen gidiyorsun. Git bakalım. Yolun açık olsun be gülüm. Ellerinle mutlu olursun. Ellerinle huzurlu olursun. Ama olamazsın biliyorum. Sen bir tek benimle huzurlu olursun. Başkasıyla olamazsın. Ha ha sevgi. Sevgi bu işte aşkım. Bolu'nun gelini olamadın. Sen benim aşkım. Sen benim prensim. Sen Bolu'nun gelini olamadın. Sen olacak çocuklarımın anası olamadın. Sen evimizin neşesi olamadın. Evimizin bir yuvası karısı olamadın. Sen terk ettin gittin. Bir lokma ekmek yerdik. Bir ekmek yerdik. Başka bir şey yapmazdık. Bir de gülerdik. Bir de konuşurduk. Ondan sonra çocuklarımız büyürdü. Ondan sonra yuvamız olurdu. Bir lokma ekmek, bir aşk. Ondan sonra sohbet. Senden birlikte aşk. Senden birlikte güzellik. Ama beni biliyorsun. Ben zalimlik yapmam. Seni severken bile zalim yapmadım.
Sapıklık yapmadım. Sadece güzelce konuştuk, güzelce arkadaşlık yaptık. Ama ben zalimlik yapmadım. Sapıklık iş yapmadım. Beni bilirsin Aşbucuk. Seni ne kadar sevdiğimi. Sen benim karım olacağını söz verdin ama terk ettik gittin. Bıraktın beni. Ellere bıraktın. Hadi bay bay gülüm. Ellerinle gez, ellerine mutlu ol. Ama olamazsın. Bunu biliyorum. Sen Ali Bolu'nun gelini olacaktın ama beni bırakıp terk ettin. Terk ettin, terk ettin. Eyvallah. Güle güle gülüm.
Hayatta, hayatta yalan söylemek günahtır. Hayatta beyaz yalan söylersin, inandırırsın. Karşındakini yalan söyleyip inandırırsın. Ama o senin gerçek